Ne oldum lan? Lan taşak oldum lan. Ulan kötü taşak oldum, taşak oldum.
<laughs> Samet o.
Lan taşak oldum.
Taşak Samet o yara komanda o ye.
Yeah? Okay, how much?
Aa, öldüm. Aa, arka odalara düştük. Çok korkunç.
Oğlum taşak oldum.
Taşak yo.
<laughs> Ya ya oğlum tamam.
Sen geldin, ben böyle kaldım.
Ha gel gel.
Kaan bak, ben gözüküyor mu sende? Ben gözüküyor mu sende?
Aa.
Lan siyah ekran verdi ha, tam yükleniyordur, geleceğim.
Oh!
Ne oldu yarra?
Geldi geldi. Kap Aradan bakışıyoruz şu an.
Ananın amı geldi, dur bekle dur bekle beni bekle. Bensiz gitme dur ananı sikeyim. Nerede?
Görmüyor musun oğlum?
Hani yarram hiçbir şey yok. İkiye oynayalım bence ya. Bekle. Oo! Koşma.
Hmm? Hmm? Hmm?
Hah.
Hmm?
Hadi hadi. O ne lan?
Koltuk. Wow.
Bu ne?
Koltuk.
<laughs> Koltuk. Lan bu ne lan? Ha, alalım bunu.
Oh!
An korkma yarram korkma. Aa! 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 Halüsinasyon. Ah!
Geliyor.
O halüsinasyon değildi. O ilerideki halüsinasyon değildi. Geliyor. Kaan gel. Kaan geliyor. Kaan geliyor. Geliyor. Geliyor.
Geliyor, geliyor. Ha.
Bu ne?
Merdiven. Merdi verdi merdi.
Ne oldu? Babam biri bir şey dedi lan, ne oldu? Ananı sikim, ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Geldi. Aa geliyor geliyor geliyor. Geliyor kaan ileri bak. Kaan geliyor, hala geliyor. Kaan gel, ok işareti gel.
Ok işareti nerede?
Ok işareti şurada.
Hani? Korktum.
Ok işareti. Orada hala geliyor. Yo orada kaldı ha.
Kal.
Aa! Halüsinasyon gördüm.
O yo halüsinasyon da geliyor hala.
Geliyor. Kuru götürüz. Tuz bastım yarrağına.
Şu kal.
Tuz bastım yarara.
Hayır hayır. Sıçtım senin evin önünde.
<laughs> Sıçtım senin evin önünde. Tamam dur dur. Zenci olacak ekran, yarrağı yiyeceğiz bak dur.
Neredesin? Lan nerede? Ha buradaymış. Kanka.
Aa!
Geliyorsun.
Şimşek bekliyorlar da.
<laughs>
Tamam durabiliriz.
Oğlum Backrooms'un iyi yanı duvar olmaması, sonsuz ya. Gelse de kaçabiliyoruz yani. Ama sonuna gel.
Hayır hayır. Ama ciğerler sikik götten yerse koa ok işareti.
Soldan ses aldım.
Sen şu an videoya mı çekiyorsun? Sen şu an Tamam gelmiyor herhalde. Geliyor mu?
Geliyor kanka, gelmez olur mu?
Gelmiyor gelmiyor. Amına koyayım hiçbir şey yok ki arkamızda. Lan yine aynı geldi.
Geliyor. Oy, jumpscare yedim ve geliyor.
Geliyor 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 amına koyayım geliyor. Ekran zencileşmeye başladı benim. Kaan ben götten yiyeceğim herhalde.
Olabilir de ok var. Sabret.
Aa!
Benimki de zencileşti.
Aa! Şu an boğaza geliyor. Mu. Eyvallah orospu çocuğu benim eklediğin için.
Geliyor.
Oğlum ilk oynadığımda ne kadar hızlı bitirmiştim ben bunu biliyor musun? Birinci leveli birinci leveli e.
Burası sıfır kanka.
Abi abi. Aa! Aa bulduk.
İyi.
Bulduk bulduk.
Oğlum. <clears throat> Neyse bundan sonrası kolay en azından kuru köpek dışında. Öldü, öldük mü hiç? Ölmedik değil mi? Alo.
Alo. Ama bakın levele geçince Roblox crash verdi. Böyle bir şey olabilir mi?
<clears throat>
Yazdığıma bak.
Garr. Helikopterdeyiz arkadaşlar. Bugün bin dokuz yüz altmış altıda Everest Dağı'ndaki canavar bizi bondikleyecek.
Götten pandikleyecek.
<clears throat> Evet. Zurna kebabı yedirecek bize.
Pandik yemeye geldik. Karnımız acıktı.
Acıktı.
Helikopter helikopter.
Aa, kanka helikopterden gelen sesi duyuyor musun?
തുറകളിൽ നിന്നൊരു തുകിലടി മേളത്തായമ്പകയുടെ ചമ്പടമൊഴുകി.
Kanka helikopterden gelen sesi duyuyor.
Kanka duyuyorum. Şöyle bir ses geliyor.
തട്ടകളിടയിടയൊഴുകി തികുലുകളൊഴുകി അത്തിമരത്തിൻ കീഴെ.
<laughs> Kaan.
Ha?
Şey diyeyim mi?
Deme.
Tamam.
Dede. Şakaydı.
Nasıl nasılsın? İyi misin? Af affedersin. Affetmem. Chat'e ayam yazsana.
Bekle. <laughs> Dur.
Allah aşkına ben ben diye çeviriyor amına koyayım.
Ben ben.
Lan ben de
Dur geç.
En, en pandik en pandik yiyeceğimiz yol neresine benziyorsa oradan gidecek işte.
Zaten aynen böyle otlakların arasından geçeceksin. Yoksa anlamı kalmıyor. Açtın mı?
Açtım, kapatma.
Kapanmıyor ki. Orayı açıyorsun.
A, kapıyı açtım. Kapıyı açtım, dur kapıyı açtım.
Geliyor, geliyor.
Geliyor, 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 amına koydum bu çocuğu.
Niye o kadar bağırdın lan?
Bilmiyorum. Aa!
Ah!
Buna ne olmuş? Bu değişmiş mi?
Yo. Oh. Aynen.
Böyle böyle gidersin işte amına koy. Şaka yapmıştım. Şaka yap.
Kanka ben bu, bu adama ne derim biliyor musun?
I am the one who knocks. Heh.
Ben bu adama derim ki saka nigga dead.
Gel koş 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 koş. <laughs> I on yazacağım, dur. I on yaz.
Ben ben oh!
Maskeyi niye takmıyorsun lan?
Maskeni niye takmıyorsun sen? Dur. Maskeni niye takmıyorsun sen?
Ben o
Seni hapse atacağım ben, gel.
benden mi yazıyor, ne yazıyor benden?
Aa, gelme oraya, buraya gel ya. Niye gittin? Gel squat yapıyor. Gel, heh, gel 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 gel. Geri zekalı orospu evladı.
Müzik ama çok iyi uymuyor mu?
Lan kapı.
Bebek kalsın.
Lan kapı. Lan kapıya ne oluyor?
Ben ben
Gel lan gel. Gel. Gıt.
Neredesin?
Kapı niye kapandı lan?